Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün kolektif bir açılım gerçekleştireceğim. Son zamanlarda niyet ettiğiniz kişi sizi nasıl görüyor? Onun gözünde nasılsınız ve hangi düşünce ve duygularda sizinle ilgili? Yine bu konsepte açılımımızı yapacağız. Tüm ilişki tipleri için uygun her zaman olduğu gibi. Ve hemen başlayalım. Şimdi aklınızdaki kişi sizi son zamanlarda nasıl görüyor bir bakalım. Kupa Prensi, Kupa Dörtlüsü. Biraz isteksiz ve keyifsiz olduğunuzu düşünüyor olabilir Kılıç Altılısı. Son zamanlarda belki sizin de dışarıdan belli etkileşimler aldığınızı, aslında belli belki flört teklifleri ya da belli fırsatlar, kupalar yakaladığınızı düşünüyor ama bir şeyleri gerçekten görmezden geldiğinizi, bu insanın kendisi de olabilir. Ya da bu kişiden gelecek şeye artık hevesim kaçtı, çok da fazla istemiyorum, gönülsüzüm gibi bir enerji oluyor olabilirsiniz bu insana. Ama sanki aynı zamanda kendi hayatınızda da iş, eğitim, kariyer, aşk hayatı fark etmez. Ya benim beklediğim fırsatlar bunlar değil. Çok da böyle beğendiğiniz ya da her şeyi artık hayatınızda beğenmediğiniz, yani karşınıza çıkan her fırsatı çok da beğenmediğinizi ya da umduğunuzu çok bulamadığınızı da düşünüyor olabilir bu kişi. Ama burada böyle istediklerini elde edemeyen birinden ziyade hani çıkan fırsatlardan belki daha iyisini istiyorsunuz veya hani gerçekten de çok da fazla bir şeylerle ilgili alakalı değilsiniz ve görmezden geliyorsunuz hayatınızda bir şeyleri. Gerçekten uzaklaşmış olabilirsiniz veya uzaklaşma isteği içerisinde olabilirsiniz Kılıç Altılısıyla. Belki bir yer değiştirmek istiyorsunuz, taşınmak istiyorsunuz veya belki bir seyahat de olabilir bu ama hani böyle o kadar da böyle ihtiyaçlı bir durumda değilsiniz. Ufak tefek şeylere artık gerçekten arayışında olmayabilirsiniz. Ya daha büyük fırsatlar karşıma çıksın istiyorsunuz siz. Ya da gerçekten belli konularda bir şeyleri artık deneyimlediğiniz, tattığınız için kolay kolay beğenmiyor olabilirsiniz. Bugünkü kupa dörtlüsü enerjisi niyeyse biraz bunu hissettim. Yani hiçbir şey elde edemeyen bir insandan ziyade zaten belli konularda belli şeyleri yaşamış, belli fırsatlar önüne aslında çıkmış ve biraz çıta yükselmiş olabilir burada. O yüzden de hayatın sistemi veya çevrenizde sunduğu her şeyi çok beğenmiyor ve o kadar da sizi heveslendirmiyor olabilir. Sizi çok fazla yükseltmiyor olabilir. Burada biraz tatminsizlik duygusu da olabilir, bazı partnerleriniz böyle görüyor olabilir. Eğer diyorsanız ki ben kendi hayatımda böyle değilim ama bu kişiye karşı tamamen böyleyim, belki ona bu tarz enerjiler de gönderiyor olabilirsiniz.
Sanki bu kişiye karşı da isteksiz, gönülsüz bir enerji var. Yani bu saatten sonra bana bir etkileşim kursa bile ne olacak ki? Ya da ben kursam bile ne olacak ki modunda olduğunuzu düşünüyor bu insan açıkçası sizin. Hani zaten artık keyfim kaçtı. Zaten artık istediğim gibi, dilediğim gibi olmaz. Yani geçmişte bu kişinin size sunacağı bir kupa sizin belki beklentinizi karşılayacakken, sizi tatmin edecekken şu anda artık etmeyeceğini düşünüyorsunuz. Yani hatta görmezden bile gelecek bir modda olabilirsiniz. Sizi çok keyiflendirmeyecek yani sanki. Hatta burada dediğim gibi bugün böyle bir konsept var. Geçmişte veya yakın bir zamanda size gelecek şeyler sizi biraz keyiflendirecekken şu anda aynı şeylerin çok da keyif vermeyeceği bir seviyede olduğunuzu düşünüyor bu insan sizin. Siz de kendinizi hatta böyle görüyor olabilirsiniz ona göre. Kupa üçlüsü, kılıç üçlüsü. Yani sanki burada bir memnuniyetsizlik var. Eskiden mutlu olduğunuz şeylere artık mutlu olmadığınızı fark etmek gibi durumlar var. Başka şeylere yönelmek istiyorsunuz. Başka şeyler sizin motivasyonunuzu yükselsin istiyorsunuz. Yani şu an hayatınızda olanlar değil de sanki onlar sizi mutlu etmiyor. Sizi iyileştirmiyor veya keyfinizi yerine getirmiyor, tatmin etmiyor. Bakın bu güncel açılımda karşı tarafın sizi görme şeklinde bir tatminsizlik, keyifsizlik ve isteksizlik teması söz konusu. Aynı zamanda belki çevrenizde başka insanlar da tabii ki olduğunu düşünüyor olabilir. Kupa üçlüsü ve kılıç üçlüsüyle. Bu durum bu kişiyi belki biraz yükseltiyor olabilir. Size karşı adım atma motivasyonu sağlıyor olabilir ama hani sizin herhangi bir şey isteyeceğinizi bu insan düşünmüyor. Evet, arkadaş çevrem var ama çok da mutlu değilim. Ya da işte bana teklifler, flörtler geliyor ama çok da mutlu değilim. Hani sanki siz böyle bir çevre değiştirmek istiyorsunuz, enerji değişikliği yapmak istiyorsunuz. Belki gerçekten bulunduğunuz ortamdan taşınmak, gitmek istiyor olabilirsiniz. Yeni sosyal çevre, yeni bir iş, yeni bir aşk durumu da istiyor olabilirsiniz aynı zamanda. Sizi görme şekli biraz bu şekilde. Evet, ben başka fırsatlar istiyorum diyorsunuz. Yani bu insan sizin böyle düşündüğünüzü düşünüyor şu anda güncel olarak. Benim önüme başka fırsatlar açılsın. Başka şeyler yaşamak istiyorum. Daha önemli fırsatlar, kapılar yakalamak istediğinizi. Ama çevrenizdeki insanlara karşı da olumsuz bir enerjide olmadığınız ama belki geçmişe kıyasla daha iyi artık bir şeyleri hissedebiliyor olabilirsiniz. Mesela eskiden girdiğiniz bir çevre, bulunduğunuz bir ortamda hani atıyorum 5 birim bir pozitif enerji ama 3-4 birim de arka planda bir negatiflik varsa bunu belki geçmişe çok önemsemiyordunuz. Ama artık ben daha geliştim. Belki enerji seviyem yükseldi. Belki biraz daha deneyim kazandım. Belli şeyleri zaten yaşadım veya bir hassasiyetim gelişti. O yüzden de geçmişte görmezden geldiğiniz şeyleri daha fazla artık hissedebiliyor olabilirsiniz.
Hani geçmişte o kadar da bana zarar vermiyor veya o kadar da mükemmel olmasa bile bu girdiğim ortamlar, tanıştığım insanlar veya irtibat kurduğum kişiler çok mükemmel bulmuyordunuz belki ama çok da kötü bulmuyordunuz. Şu anda biraz daha bunların farkındalığı var sizde. Yani böyle daha da iyisini istemekle alakalı. Çünkü artık hissedebildiğinizi düşünüyorsunuz. Belki girdiğiniz bir ortamda, gittiğiniz bir dış mekanda, hani bir çevredeki negatif enerjiyi belki daha çok hissediyorsunuz. Size iyi gelmeyen şeyleri artık daha iyi hissediyor olabilirsiniz. Bu konuda biraz daha duyarlı, hassas bir noktaya gelmiş olabilirsiniz. Ve o yüzden de daha önemli fırsatlar yakalamak istiyorum. Veya kendimi daha iyi hissettiğim ortamlarda olmak istiyorum. Gibi bir gelişim seviyesinde olduğunuzu, böyle bir değişim geçirdiğinizi düşünüyor aklınızdaki kişi sizinle alakalı. Hatta son zamanlarda bu insandan kaçınıyorsanız, uzaklaştıysanız veya enerjiniz daha çok geri plana çekildiyse onunla ilgili de böyle bir durumda olduğunuzu düşünüyor. Yani ben seninle ilgili artık daha hassas hissedebiliyorum bir şeyleri, negatif, pozitif durumları. Ve çok da istediğim, beklediğim şeylerin sende olmadığının farkındayım. Çok da motive değilim. Yani bu kişiye karşı da bir isteksizsiniz. Bunu kasıtlı yaptığınızı düşünmüyor bu insan. Yani gerçekten de size artık keyif vermiyor olabilir. Artık gerçekten tadınız kaçmış olabilir bu durumla alakalı. Yani şu anki enerji seviyenizle bu kişiyle eskiden belki tatmin olduğunuz şeylerle de artık olmayacak olacağınızı hissediyor olabilirsiniz. Böyle bir modda görüyor bu insan sizi. Peki güncel düşüncelerine geçelim. Güncel düşüncelerinde bu insan sizin yokluğunuzu hissediyor şu anda. Bakın para beşlisi, kılıç ikilisi, çok kapalı bir enerji hissediyor bence sizden ve yine kılıç altılısı geldi. Güncel düşüncelerinde de bakın para dokuzlusundaki dişil enerji. Yani tamamen az önce anlattıklarımı düşünüyor aslında şu anda sizle ilgili. Yani hiç enerji almıyor olabilir. Tamamen sizi kapalı görüyor olabilir ve bunu böyle bir güç gösterisi yapmak için, bu kişiye herhangi bir şey ispatlamak için değil de gerçekten de kapalı olabilirsiniz. Yani enerjiniz kapanmış olabilir. Belki siz bunun çok farkında bile olmayabilirsiniz bu arada. Şu anda bu videoyu izleyenler o kadar da böyle değil olduğunuzu düşünmüyorsunuz ama belki gerçekten enerjiniz kapanmaya başlamış olabilir. Yakın bir gelecekte siz de bunu böyle daha net bir biçimde hissedecek olabilirsiniz. Eğer bu açılıma uyumlanmaya devam edeceksiniz tabii ki. Ya bu insan sizin uzaklaştığınızı düşünüyor. Kendi ayaklarınız üzerine durduğunuzu, kendiniz bireysel, kendinize tamamen odaklandığınızı, kendi hayatınızda maddi manevi zaten şu anda kötü bir seviyede olmadığınızı, çok iyi olmak durumunda değilsiniz ama kötü bir seviyede olmadığınızı, şu an kendi başınıza olmaktan da mutlu olduğunuzu ya da kendi halinizde olmaktan mutlu olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Sizin düşüncelerde de bunlar geçiyor yani.
Evet, ben artık biraz daha hani böyle sizi keyiflendirecek ya da isteklerinize kavuşmanızı sağlayacak daha güzel başka haberler, başka gelişmeler bekliyorum. Hani şu ana kadar olanlar ve olacak olanlar beni çok mutlu etmiyor. Sizin hedeflerinizi biraz yükselttiğinizi, artık tek başınıza bir enerjide olduğunuzu, ya belki geçmişte de böyleydiniz ama şu anda tamamen tek başımayım. Yani hayatın içerisinde karşılaşabileceğim her duruma karşı şu an tek başıma olmaktan yana herhangi bir sorunum yok. O yüzden de hani gelebilecek ufak tefek şeyler gelmese de olur. Yani bunları zaten yaşadım, gördüm. Daha farklı, daha güzel bir şeyler gelecekse onları istiyorum. Bu kişiyle de alakalı böyle bir durumda olduğunuzu gerçekten düşünüyor. Peki bu insan bu konu hakkında ne düşünüyor? Yani böyle olmanız hakkında tam olarak ne düşünüyor? Kendisi bir şey yapabileceğini düşünüyor mu? Kule. Gerçekten sarsıcı bir etki bırakmış olabilir bu durum karşınızdaki insanda. Yani böyle belki beklemediği bir şeydi bu sizden. Ama ben çok öyle hissetmiyorum. Yani bence çünkü bir anda böyle olmuş olamazsınız ama hani belki bu kadar bir anda enerjinin soğukkanlı olarak kesilmesini beklemiyordu. Ya da belki siz zaten belli bir müddettir böylesiniz. Bu insan daha yeni net bir şekilde farkına varmaya, iyice bunları hissetmeye başlamış olabilir. Ya da gerçekten diyor ki hani bizim aramızda henüz bir yıkım olmadıysa olacak. Yani karşı tarafta bu duruşa geçtiğine göre, kendisini artık böyle hissettiğine göre aramızda olmayan, gerçekleşmeyen yıkımlar da gerçekleşebilir düşüncesi de açığa çıkartıyor olabilir bu durum bu kişide. Değnek altılısı. Yani burada benim birazcık başarım sarsılmış oldu. Yani ne olacak, ben şimdi başarısız mı olacağım gibi bir şey düşündürtüyor bu durum bu insana. Ne olacak şimdi? Ay kartı burada daha çok belirsizlik var. Özellikle sizin sürecinizde bir güç, bir otorite, bir başarı sağlamış partnerleriniz için daha da etkili olacak bu yorum. Yani şimdi ne olacak? Benim burada elde etmiş olduğum otorite sarsıldı mı? Sarsılıyor mu ya da sarsılacak mı? Daha çok geleceğe karşı bir belirsizlik veya tekrardan bir zafer nasıl kazanacağım? Tekrardan belki herhangi bir hamleyle bu kişiye nasıl bir başarı sağlayacağım bu konuyla alakalı. Belki kendini bu insanla geçmişte ufak tefek hareketlerden, sizden aldığı yanıtlarla başarılı hissediyordu belki kendisini. Belki karşı taraf da bunlarla yetiniyordu. Yani burada karşılıklı bence benzer bir durumdasınız. Siz de bazı ufak tefek şeylerle evet yetinmiş olabilirsiniz. Ama bu insan da belki çok ufak başarılar aslında elde ediyordu. Belki bir mesajına geri dönmeniz veya hani sizin tekrardan bir etkileşim kurmanız ufak da olsa bunlar ufak ufak başarılar hissettiriyordu bu kişiye. Ama şu anda bunları da elde edemeyecek. Kendisini belki başarılı hissedemeyecek. Burada bir başarının yıkım durumuyla alakalı bir belirsizlik söz konusu. Peki bu durumda bir şey yapabilmeyi düşünüyor mu? Bakalım.
Değnek üçlüsü, plan proje yapmam gerek diyor bu kişi veya iyice olayları gözlemlemem ve analiz etmem gerekiyor. Belki sıkı bir takibe almam veya bir plan program yapmam, belli aşamalar halinde bir şeyleri planlamam ve aktif bir daha sonrasında bekleyişe geçmem veya yapacağım bir hamlenin sonra karşılığını almayı beklemem gerekiyordu diyor olabilir bu kişi açıkçası. Hani size bir adım, bir hamlede bulunsa bile belki önce bir sinyal, bir haber, bir etkileşim kuracak. Sonra geri karşılığını belli bir müddet beklemesi gerektiğini, bir tık böyle sizi bir gözlemleyip beklemesi gerektiğini de düşünüyor olabilir. Ama daha çok benim hissettiğim plan yapmam gerekiyor. Sizi takip etmiyorsa, süreci takip etmiyorsa son zamanlarda disiplinli bir şekilde bir takibe geçmesi gerekiyor. Bir sonuç alması, bir şeyleri biraz daha iyi bir noktaya getirmesi gerektiği için. Bunu yapabileceğini düşünüyor mu veya hissediyor mu diye bu insana sorduğumuzda yani aslında o kadar da yüksek bir enerji değil. Bir hevesi var evet değnek ası kartıyla. Yani bir formül belki bulabileceğini hissediyor. Bir sezgi, bir ilham, belki bir fikir. Hani oradaki aradaki etkileşimi değiştirecek. Ama ben de zaten sıfıra sıfır çok yeni doğmuş bir çocuk gibi de bir enerji değilim diyor bu kişi. Değnek dokuzlusu, kendisinde belli yorgunlukları var. Veya hani çok yolun başında olmayabilirsiniz gerçekten. Bu yapacağı hamle ilk yapacağı hamle olmayabilir. Flört, platonik gibi bir durumda olmayabilirsiniz. Öyleyseniz bile kendisini geçmişten bugüne zaten belli çabaları olmuş, belli yorgunlukları olmuş bir kişi olabilir. Ama burada değnek dokuzlusu, yani tamamen de aşırı hiçbir şey yapamayacağım bir durumda değilim. Son aşamada değilim değnek onlusu kartındaki gibi. Ve zaten yanında bir değnek ası da var. Yani bir adım atabilecek, bir şey yapabilecek bir hevesi, bir motivasyonu, bir ilhamı var bu kişinin. Yok değil. Peki eyleme geçecek mi diye soralım. Onu bu kartları alalım öncelikle. Kılıç altılısı. Ya bu insan da sizi gördüğü gibi sizin yanınıza gelecek, bir yolculuk yapacak, bir şeylerden bir türlü uzaklaşıp size doğru yakınlaşamadıysa bunu gerçekleştirmesi gerekecek ya da gerçekten karşı tarafında bir yol, yolculuk, bir mesafe kat edip denge kartıyla biraz daha size doğru yaklaşması gerekecek eylemsel anlamda ermiş kart. Ama bana çok aşırı gördüğünüz gibi eylem içeren, aktiflik, motivasyon, enerji içeren kartlar gelmedi. Yani bunları yapmam gerekiyor. Ancak bu şekilde olur. Biz dengeye geliriz. Aradaki durum biraz daha çok uzaklaştıysanız biraz daha aranızı ısıtmak olabilir.
Veya siz gerçekten çok geri çekildiyseniz sizin tarafınıza doğru bu insan biraz daha gelecek ki daha orta noktada buluşabilmiş olacak. Ama ermiş kartı, yani daha çok böyle bunların farkında olan, yani nasıl bu yolu kat edebileceğini veya ne yaparsa biraz daha dengeye gelirsiniz. Bunun bir farkındalığı, yani nasıl bir yol yürüyeceğinin bir farkındalığı olan bir eylemsel noktada. Ama ben çok eylem göremedim burada açıkçası. Kupa üçlüsü ve para onlusu. Yani pozitif kartlar çıkıyor ama ben pek eylem geleceğini hissetmiyorum arkadaşlar. Gene de siz kendinize göre bunları alabilirsiniz. Belki yüzünüzü güldürecek kupa üçlüsü kartıyla gerçekten hoş bir etkileşim, hoş bir davet, hoş bir sürpriz gelebilir bir ihtimal. Ama aşırı eylemsel atraksiyon içerisinde kartlar gelmedi dediğim gibi bu noktada. Bu insanın duygularını bir soralım. Güncel olarak size karşı duyguları nasıl? Değnek sekizlisi aslında bir iletişime geçmeyi istiyor. Ya da bir şeyleri, olayları hareketlendirmeyi, bir hararetli bir konuşma. Hani çok gerçekten bir sessizlik olduysa hani bu insan içgüdüsel anlamda böyle bir atak yapayım, bir hararetli bir şeyin içerisine, bir aktivasyon içerisine girme dürtüsü aslında kendi içinde böyle bir yüksek bir enerji de aslında hissediyor olabilir. Size kendini savunması gereken konular varsa aslında içindeki bir tarafı böyle bir savunmak, kendini anlatmak, aksiyona geçmek. Hani burada çatışma sizde yaşamak ama çatışmadan kastım kavga etmek değil. Yani böyle olumlu bir şey konuşurken de bazen böyle birbirinizle bir çarpışırsınız ya, o öyle değil böyle ya da aslında bak ben bunu yapabilirdim yaptım gibi. Yani böyle bir kendini birazcık mücadeleci bir enerjiye sokmak ama bu çok kötü bir anlamda, olumsuz bir anlamda değil. Bu insanın duygularında şu aranızdaki aşk fırsatını kaybetmek istemiyor. Belki hiç değerlendirmediği bir fırsat bu. Kupası. Burada evet duygulardan bahsedebiliriz ama ya bu yeni bir duygu. Hem değnek sekizisi var hem kupası var. Yeni yeni belki duygularını hissetmeye başlayan biri. Platonik ve hoşlantı ya da yeni tanışma durumundaysanız bu insanla ya da çok filizlenmediyse aranızda bir şeyler. Ex partnerinizse de yeni bir duygusal duruma geçmek, yeni bir şeyler yeşertmek istiyor. Bu fırsatı görüyor veya kendi içinde bir kıvılcım hissediyor. Ama bunu geliştirdiği bir duygusal durumda şu anda değil. Yani bu duygularını kendi içinde çok yükselttiği, derinleştirdiği, yoğunlaştırdığı bir seviyede değil. Sadece bunu kaybetmeyeyim ya da bu bende kalsın duygusu biraz daha baskın şu anda bu kişide.
Evet. Yani böyle kendinde biraz daha böyle kanıtlaması gereken bir şeyler var. Bu insanın kendisini kendi kendine de kanıtlaması gereken bir şeyler var. Ama kendinden çok böyle vermiş bir enerjidir. Yani sadece size karşı yönelmesi gerekmiyor bunun için. Kendi duygusal dünyasında kendinden çok böyle ortaya, o duygu noktasına henüz bir şey kattığı bir aşamada, yoğunlaştırdığı bir aşamada değil. Sanki yeni başlayan bir ilişki gibi bir kıvamda duygusal durumu şu anda bu insanın çünkü. Yeni başlamamış bile olsanız. Evet, aranızda gerçekten kalıcı bir şeyler olduğunu görüyor, hissediyor bu insan. Kendince şu an bir çıkarı da yok. Bakın, mücadele etme isteği var. İçinde bir mücadele duygusu var. Bu illa sizin için mücadeleler yapmak gibi de değil yani. Sizi fethetmek için demiyorum sadece. Kendi içinde hissettiği bu şeye karşı, bu kıvılcım şeklinde yalnız daha. Hani böyle çok büyümüş, yangın olmuş bir şey değil. Gene altını çiziyorum şu anki duygusal seviyesinde. Hani bunu böyle ortaya çıkartmak, bir şey dediğim gibi hararetli bir biçimde ortaya çıkartmak, alevlendirmekle ilgili aslında bir içgüdü duyuyor. Yani şu an size karşı duygularında bu insan sadece neyin ne olduğunun farkında, sizin ne durumda olduğunuzun farkında, aradaki durumların farkında. Biraz böyle çok baskıladığı ya da ötelediği, görmezden geldiği bir seviyede değil. Ama bana sorarsanız bu duyguları biraz daha bu insanın kendi içinde yoğunlaştırması gerek. Ya da biraz daha oradan kendisinden buraya bir şey katması, biraz daha ağdalı bir hale getirmesi gerekiyor. Ben biraz böyle bir eksiklik hissettim bu kişinin duygularında. Biz zaten birbirimizi tanıyoruz, biliyoruz, hissediyoruz. Belki arka planda bir güven duygusu, belki arka planda bir tanıdıklık duygusu. Bu insanın size karşı duygusal anlamda soğuk olmamasını sağlayan bir etmen de olabilir veya duygusuz hissetmemesini sağlayan bir etmen olabilir. Belki karşılıklı böyle bir durumda da olabilirsiniz aynı zamanda. Bu insanın size biraz daha bağlanması gerekiyor arkadaşlar. Daha doğrusu duygularına biraz daha bağlılık geliştirmesi. Şu an bir sadakatsizlik anlamında söylemiyorum bunu. Ama kendini bu duyguları biraz daha adapte etmesi gerekiyor. Eğer böyle yaparsa aşk hayatınızı ya da aranızdaki bu duygusal durumu biraz daha iyileştirebilmiş olacak gibi gözüküyor. Peki bu insan neler söyleyebilir bir bakalım anın enerjisinde. Eğer bir film olsaydın seni tekrar tekrar izlerdim diyor. Son zamanlarda senin hakkında oldukça fazla düşündüm. Nasıl nefes alacağımı unutturuyorsun. Burada evet, size karşı hiç ilgisi alakası olmayan, hiç duygusu olmayan biri yok. Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum ve beni biraz anlamana ihtiyacım var.
Ve sana ne söylemek istediğimi düşünüyorum. Yani aslında sizin bu kişiyi anlamanızı beklemekten ziyade kendisinin neyi nasıl yapacağını anlamış aslında bu insan. Ama size belki doğru kelimeleri bulmak, ilk etkileşimi kurmak, ilk başlangıçları yapmak konusunda ne söyleyebilir, ne yapabilir? Bunları biraz daha oturtması gerekiyor. O sessizlik alanından, kendi alanından evet çok çıkabilen bir enerjilerde şu an değil gerçekten de bu kişi. Peki beni dinleyen tarafa nasıl bir mesaj gelir bir bakalım bu açılımdan. Burada sizin cesur olmanızla alakalı bir mesaj geldi. Maceraperest tarafınızı serbest bırakın ya da bazı konularda risk alın veya korkusuz olun. Şimdi burada bu insanı bırakmakla ilgili de olabilir bu. Çünkü bu da bir risk almaktır ve cesur olmaktır artık. Korkusuz olmak. Ya da gerçekten uzaklaşmaya başlamışsınızdır ama bunu kasıtlı yapmıyorsunuzdur. Korkusuz olmaya devam edin. Daha yeni maceralara, kendinizle ilgili, hayatla ilgili keşfedebileceğiniz şeylere doğru gitmeye devam edin mesajı da olabilir bu. Ya da çok farklı bir durumdaysanız, bu insanlarınızda bir şey varsa bu konuda da bir risk almanız gerekiyor olabilir. Artık durumunuz her nasılsa. Koşulsuz sevgi. Kendini, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında nasıl gözükürse gözüksün koşulsuz olarak sev. Ya burada biraz şey durumu var. Aslında bu şu an bu insanın size anlattığı tipte bir mesaj geldi. Çünkü bu insan sizi sevgisiz aslında görmüyor güncelde. Ya da özellikle bir tepki, özellikle bir tavır koyduğunuzu düşünmüyor. Gerçekten de çok tarafsız bakıyor olabilirsiniz. Bu insan böyle, yapabilecekleri böyle. Ben böyle biriyim. Çevremdeki insanlar, bulunduğum ortam böyle. Hani hiç kimseyi aslında çok yargılayıp aşağılamıyorsunuz veya negatif enerji çalıştırmıyorsunuz. Gerçekten belki olduğu gibi görüyorsunuz. Hani koşulsuz, temiz bir noktadan bakıyor. Ama hani kendi önünüze bakmak istiyor olabilirsiniz. Bu insan çünkü sizi biraz böyle anlatmıştı. Gelen mesajlar da birazcık buna benziyor. Böyle yapıyorsanız yapmaya bence devam edin. Evet, herkesi koşulsuz bir noktadan görün. O koşulsuz sevgi, yani insani dediğimiz nokta. Belki kimseyi yaptığı ve yapamadığı şeyler için evet eleştirmeyin veya negatif bir enerji içerisine girmeyin. Ama siz kendiniz korkusuz olun. Maceraperest olun. Biraz daha yeni şeyler keşfedin diyor olabilir kartlar size. Veya siz bunları nasıl almak istiyorsanız o şekilde alabilirsiniz. Şu anki güncel açılım böyle oldu. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.